Ee, kıymetli Ahmet Davutoğlu, pek kıymetli Gelecek Partisi Genel Başkanı, C H P e, listelerinden milletvekili olma veya arkadaşlarını C H P listelerinden milletvekili yapmak üzerine çaba sarf ediyor şu anda onlar onu söylerken. Bakın bu çok, çok ilginç bir şey. Bu nedir ya? Bilmiyorum. Bugün ben izleyicilere tavsiye ederim. Karar Gazetesi'nde Ahmet e, Hakan Albayrak'ın bir yazısı var. Bir baksınlar. Yani o Gürkan Hacır'dan nakille söyleyeyim. AK Parti'den oy çalmak üzerine kurulan iki parti, ki Gürkan Hacır söylemişti bunu. İki partinin AK Parti'nin oylarını devşiremediler. Bir hatırlarsanız Saadet Partisi Genel Başkanı demişti ki AK Parti'nin yüzde yirmi beşini alıp getireceğini düşünmüştük buraya. Yine Sayın Akşener'in sözü vardı. Biz ne yaparsak yapalım bir kesim var ki Erdoğan bizimle onların arasında öyle bir duvar örüyor ki o muhafazakar kesime biz ulaşamıyoruz. Ne yapsa ikna edemiyoruz ve bize dönmüyorlar. İşte bu iki parti o oyları bize getirir, o insanları ikna ederler diyorlar. Hiçbiri tutmadı ama şimdi tutan bir şey var. Sayın Davutoğlu C H P e, listelerinden arkadaşlarını veya kendisini milletvekili yapmak üzere, yaptırmak üzerine harekete geçiyor. Hakan Albayrak da diyor ki C H P'ye eli gitmeyenler, C H P'ye oy vermek için eli gitmeyenler başka bir yol AK Parti veya Cumhur İttifakı'nın dışında başka yere oy vermek isteseydi siz onu yapabilirdiniz, yapmadınız diye de bir eleştirisi var. İzleyicilerimize tavsiye ederim, bir baksınlar oraya.
Peki. Şimdi bir yandan da artık Cumhurbaşkanı adayları belli oldu. Onlardan da aslında en tartışmalı diyebileceğimiz isimlerden biri Memleket Partisi lideri e, Muharrem İnce. Bildiğimiz gibi Muharrem İnce'ye yapılan baskıları özellikle sosyal medyada birçok hakaretle de ve tehditle de karşı karşıya kalmıştı ama İnce yine aday olmayı tercih etti. Şimdi bir benzetme yaptık aslına bakarsanız. İYİ Partili Yavuz Ağıralioğlu da e, demişti ki yirmi beş yılda yemediğimiz küfürleri üç günde yedik demişti. Aslında benzer ikisi de, Muharrem İnce de yine aynı şekilde. Nasıl buluyorsunuz Muharrem İnce'nin artık kesin ve net aday olmasını ve geri çekilmemesini?
Şimdi tabii çekilip çekilmeyeceğini bilmiyoruz. Yani çünkü bir, henüz daha imza aşamasındayken e, son güne, son iki güne bakarız, gereğini yaparız diye bir açıklaması da vardı. Şimdi yüz on bine civarında bir oyla, daha doğrusu imzayla e, Cumhurbaşkanı adayı Sayın İnce. İnce ben trollerle mücadele edeceğim diyor. O e, yenilir yutulur olmayan hakaretlerin hepsine de cevap da verdi ve yoluma devam edeceğim diyor. Ve ilginçtir, hmm, bunu kamuoyu araştırmacılar da görüyorlar ve onların sözlerinden naklediyorum. Yani olağanüstü bir sıçrayış yaşıyor. Ee, Kemalistler ve Atatürkçüler e, ve gençlerin bir kısmı e, özellikle H D P'nin aday çıkartmaması ve Kılıçdaroğlu'nun destekleyeceğini açıklamasının ardından oradan kopanlar Muharrem İnce'ye gidiyor. Ee, yine e, İYİ Parti'nin masadan ayrılıp geri dönmesi sırasındaki o güven bunalımından sonra İYİ Parti'den ayrılanlar e, C H P'ye, e, çok özür dilerim, Muharrem İnce'ye e, gidiyor.
Memleket.
Şimdi Muharrem İnce bir rüzgar yakalamış durumda. Bu rüzgar devam ediyor ve bunu hazmedemiyorlar. Ben tabii e, o hakaret edenlerin çoğunu anmak istemem ama e, Fazıl Say, burada bir parantez açmak lazım. Fazıl Say e, piyano kal- çalmaktan daha fazla tweet atmaya başladı. E, ve e, Meral Akşener için foseptik e, ve ağır hakaretle sifonu çekmekten falan bahsetmişti. Muharrem İnce için de her şeyi söylediler. Şimdi İnce sarayın adamı oldu, satılık oldu. Ee, İsmail Saymaz, bakın gazeteci arkadaşımız, o bile sokağa çıkamazsın diye tehdit ediyor doğrudan. Muharrem İnce tehdit ediliyor şu anda. Hakarete uğruyor. Ee, kumaşına bakacağız. E, kumaşı bu hakaretleri ne kadar tolere edebiliyor ve bununla mücadele edebiliyor. Ya da dayanamayabilecek. Belki de dayanamayacak. Mesela Meral Akşener dayanamadı. Meral Akşener dayanamadı ve döndü. E, masaya döndü. Hem arkadaşlarının baskısı hem e, sosyal medya ve medyanın baskısı onu döndürdü. Muharrem İnce'nin kumaşına bakacağız. Bakalım Muharrem İnce e, söylediklerinin arkasında ne kadar durabilecek? Aslında daha önce durdu. Nasıl durdu? Mesela Rahmi Turan'ın e, bir otomobille, beyaz bir otomobille, Alman otomobille saraya giden e, C H P'li diye ilan ettiği, sonrasında da ya benim haber kaynaklarım beni kandırdı, yanlışmış dediği halde C H P'den tasfiye edilirken Muharrem İnce hiçbir zaman geri adım atmadı. Tuvalet kapısına oturtulan kurultayda Muharrem İnce kendi partisini kurdu. Partisindeki sözcülerini ve en en yakındaki insanları e, C H P listelerinde milletvekili e, vaadiyle bir gecede istifa ettirdiler. Partisini çökerttiler ama yine vazgeçmedi. Yeni kadrolarla ona devam ediyor. Bakalım kumaşını göreceğiz ama hala hani e, seçime epeyce bir zaman var. Hala e, Cumhurbaşkanı adaylığından vazgeçebilir. Ha e, burada dediğim gibi Muharrem İnce'nin kumaşını görmüş olacağız. Çünkü Meral Hanım döndü mesela. Muharrem İnce şu anda direniyor.
Son olarak şu on ikinci madde konusunu konuşalım mı? E, Altılı Masa'nın on ikinci çok tartıştığımız e, maddesiyle ilgili Kemal Kılıçdaroğlu'ndan geçtiğimiz günlerde bir açıklama geldi. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş ve İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun hem belediye başkanlıklarına devam edecekleri hem de Cumhurbaşkanlığı yardımcısı olacaklarına dair yeni bir açıklamayı da aslına bakarsanız bu. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi ben o açıklamayı açıkçası e, bugünlerde çok iştahlı bir şekilde e, Millet İttifakı'na çalışan C H P medyasından dışındaki bazı medya organlarının iştahlı K J'lerinde görmüştüm. Ha nedir diye baktığım zaman aslında çok üzerine de basmıyor Sayın Kılıçdaroğlu. Ee, ve e, bir cümlenin içerisinde geçiştiriyor. Ama tabii o işte bu öne çıkartıldı ve tartışılıyor. Şimdi e, ben burada e, Bülent Kuşoğlu'nu hatırlarım. Bülent Kuşoğlu daha yeni e, o on ikinci madde tartışmaları sırasında dedi ki e, bu e, hem belediye başkanı hem cumhurbaşkanı yardımcı olmaları mümkün değil. Bir. İki, e, Türk devlet geleneğinde böyle bir şey yok. Üç, Sayın Kılıçdaroğlu da zaten böyle bir şey yapmaz. Bülent Kuşoğlu dediğimiz isim kim? Bülent Kuşoğlu konuşuyorsa Kemal Kılıçdaroğlu konuşuyor demektir. O ne dediyse bugüne kadar o çıktı. Şimdi ama Sayın Kılıçdaroğlu dün yanlış söyleyebilirim, ya Bağcılar'da ya Bahçelievler'de bir, bir açılış varmış orada. Cümlenin içerisinde kırık bir şekilde bunu söyledi. Ee, tamam yine dedim bu ne, ne anlama geliyor? Bu şu anlama geliyor Sayın Kılıçdaroğlu'nun bu yuvarlak ifadesi. Mansur Yavaş'ın geçtiğimiz hafta ben liderlerle konuşacağım. Biz aslında ikimiz icracı Cumhurbaşkanı yardımcısı olacaktık Ekrem Bey'le beraber. Diğerleri de partilerin başında e, mecliste olacaklardı. Güçlü gruplar oluşacaktı. E, teklifimiz buydu dediği zaman ve bu teklifi tekrar görüşeceğim dediği zaman Sayın Akşener de bu teklif zaten benimdi. Bu proje bana aitti demişti. Kılıçdaroğlu bence o tartışmaya böyle üstünden hafifçe böyle bir yani cila atıp geçiştirmek için söylediği bir cümle. Ee, tabii altı Cumhurbaşkanı yardımcısı, hatta yedi Cumhurbaşkanı yardımcısı şu anda konuşuyoruz. Ee, bize önerdikleri şey e, hani Cumhurbaşkanlığı hükümet modeli kötü, e tamam. E, ama size öneriyoruz ki Cumhurbaşkanlığı e, konseyi hükümeti modelini öneriyoruz diyor. E, bunlar çok konuşuldu ama vatandaş bunu görüyor. Yani bu konsey, Cumhurbaşkanlığı hükümet modeli konseyi, Allah korusun onların iktidarında olsaydı bu deprem on iki gün sonra deprem gündemine toplanırlardı. Sadece bunu hatırlatıyorum, başka bir şey demiyorum.
Peki, çok teşekkür ediyoruz.
Eyvallah.
Ülke T V Genel Yayın Yönetmeni Hasan Öztürk'le birlikte seçimin öne çıkan başlıklarını konuştuk. Şimdi gündemi konuşmaya devam edeceğiz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.